90'lı yıllarda bizim bahçeden çıkarılan bir heykelin peşine düştük. Babamın videoda bahsettiği o heykeli bugün Niğde Müzesi'ne bulmaya geldik. Bakalım bulup videosunu çekebilecek miyiz? Göreceğiz.
Hocam burada biz burayı seki yapmak için, meyve dikmek için, ağaç dikmek için burayı döleldirken buradan çıktı. Yani fazla da derinde değilmiş. Yuka bir halde vaziyette. İşte 15-20 santim altından bir çıktı böyle. Çıkınca bel küreğiyle, kazmayla.
Neyle çalışma yapıyordunuz? Kazmayla. Sonra kepçeyle mi bu çıktı peki?
Yok, kepçeyle değil. Kazmayla çıkardık.
Kazmayla çıkardınız.
Kazmayla çıkardık. Burayı benim kendi tapulu mülküm olduğu için burada çalışıyordum.
Evet.
Buraya ağaç dikmek için çıktı. Karakola telefon ettik. Karakolda götürdü gitti.
Peki ödül verildi mi size bir?
Verildi.
Ne kadar verildi?
İşte o zaman birer yövmeye ödül verildi. İki yövmeye.
Müzenin girişindeyiz. Şu anda küpler var burada. Babamın heykelinin peşindeyiz. Öğrendiğimize göre dışarıdaki heykellerden biri olabilirmiş. Müzenin içine kısaca bir gezi vereceğiz. Ondan sonra heykelin yanına gideceğiz. Burada eski zamanda kullanılan küpler var. Bizim kullandığımız ocak şeklinde. Nenelerimiz daha iyi bilir. Bu şekilde yıllardan yıla aktarılmış. Burada heykeller var. Acaba bu heykellerden biri mi diye düşünüyorum. Çünkü fotoğrafı falan olmadığı için, o dönemde de canlı şahit olan biri olmadığı için bilmiyoruz. Bunlardan biri olabilir diye düşünüyorum ama bir yetkiliden bilgi alacağız burayı gezdikten sonra. Acaba bu heykel mi?
Burada uzay mekiğine benzeyen bir lahit var. Sanki o dönemde uzay mekiğini andırıyor. Burada da Ulukışla Gümüş Maden Darboğaz kasabasında yol yapım çalışmasında 352 adet para bulunmuş. Bizim o yöreye ait. Anadolu mutfağı gördüğünüz gibi. Burada da kültürlere ait halılar var. Bizim belki de o dönemde annelerimizin dokuduğu halılar da bunların içinde olabilir. Şöyle bir şey mi acaba? Müzeyi kısaca gezdik. İstediğimizi bulamadık. Aradığımız heykel şu anda yok. Asıl yetkili kişi izindeymiş. Hafta içi arayıp telefonla ulaşıp bilgi alabilirsiniz dediler. Heykel şu anda kayıp.